Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu büyük bir riske girerek, neden riske girerek? 2018 ya da 2019 yılıydı. Bir video yaptım. Cinlere inananlara, cinin gelip çarpacağına, yamultacağına inananlara bir riske girerek meydan okudum. Dedim varsa dedim bir cininiz, madem dedim o kadar inanıyorsunuz, yollayın gelsin dedim. İfriti, tifriti kimi tanıyorsanız, cincilere sesleniyorum dedim. Yollayın gelsin dedim cinlerinizi. Benim inancıma göre ben inanmıyorum. Cinler bana bir halt edemez. 2018 ya da 2019'da bu videoyu yaptığımdaki risk ne biliyor musunuz? Olur ya, olacak olur. Müthiş bir trafik kazası, müthiş bir bela. İşte ne bileyim gözüm çıkabilir, topal olabilirim, kolum bacağım kopabilir, ölebilirim. Ve herkes diyecekti ki bak işte cinlere meydan okudu, cinler de belasını verdi. Ben yine inanmıyorum. 2018-2019'daki sözümü tekrarlıyorum. Cinlerin insanlara zarar vereceğine inananlara söylüyorum. Cinlerin insanlara müdahale edebileceğine inananlara sesleniyorum. Yollayın gelsin Cübbesiz Mahmud'a. Eğer elinizden geliyor da yollamıyorsanız Allah sizin belanızı versin. Allah sizi kahretsin. Melunsunuz, şeytansınız, iblissiniz, iblis, iblis. Yollayın gelsin aslanım. Bakın ben buradayım, İstanbul'dayım. Yollayın cinlerinizi. Fakir fukaranın ekmeğinden, parasından, cebinden elinizi çekin. Yazıyor cinci hoca, koyuyor suya, yolluyor. Zavallı adam ya da kadın ya da şahıs, çocuk, genç fark etmez. O kağıdı suyun içine koyuyor ve günlerce o kağıdın suyunu içiyor. Cinlerden kurtulacağım diye. Defalarca anlattım. Basitçe bir kere daha anlatayım. Dostlar, buna irade transferi denir. Cinlere inanan insanların sayısız hatırası da vardır. Yemin ederim köyde şöyle oldu, yemin ederim askerde böyle oldu. Doğru, hakikaten olmuştur. Peki, bana neden olmuyor?
Buna irade transferi denir. Şöyle ispat edeyim. Dünyanın yarısı 13'ün uğursuz olduğuna inanır. Peki size neden 13 tesir etmiyor? Umurunuzda bile değil. Neden 13'ü uğursuz kabul etmiyorsunuz? Hayatınızdan 13'ü çıkartmıyorsunuz? Niye biz Türk'üz? Anadolu'dayız. Bana ne 13'ten? Ha 12, ha 13, ha 14. Benim için bir şey fark etmez. Peki 13 ile ilgili adamların bu kadar hatırası var. Filmi var, belgeseli var. 13, 13. Cuma, Kara 13. Uzak Doğu'da uğursuz 7 var, uğursuz 9 var. Bir sürü. Onların yaşadığı olayları 13 ile 7 ile ilgili yaşadıkları olayları inkar mı ediyorsunuz? İnkar edemezsiniz. Adamlar yaşamış. Peki neden inanmıyorsunuz dostlar? Çünkü küçükken doğduğunuzda size kimse 13 uğursuz demedi. Siz de bunu duymadınız. Duymadığınız için iman etmediniz. İman etmediğiniz için de başınıza gelmiyor. Dostlar, kara kedide uğursuzluk var diye iman ederseniz, kara kedi önünüzden geçtiğinde sizin her işiniz ters gider. Size göre. Vallahi kedinin haberi yok. Sizce kedinin haberi var mı? Zavallı kedi siyah doğmuş. Ama siz ona uğursuzluğu yüklerseniz başınıza gelir. Cinin kelime manası bilinmeyen demektir. Bilinmeyen. Cin bilinmeyen. Cinnet ne yaptığını bilmeyen. Cennet neresi olduğu bilinmeyen. Cenin, huyunu, suyunu bilmediği. Neden bu kadar özellik yüklüyorsunuz? Siz ne düşünürseniz düşünün. Eğer ben daha fazla ayrıntısına girmiyorum. Çünkü bu aynı kader gibi sonu gelmeyen, bitmeyen bir tartışmanın ürünüdür. Ben size şunu söylüyorum. Eğer hakikaten cinlerin insanlara musallat olduğuna inanıyorsanız, buyurun deneyin, yollayın gelsin. Bakalım gelecekler mi? Yoksa Cübbesiz Mahmut'tan korkuyorlar mı? Bilinmeyenleri bana yollayın. Cümleye bak. Bilinmeyenleri bana yollayın. Ne kadar ilginç cümle değil mi? Cümleyi düşünün. Bilinmeyen. Şimdi videomuzun konusu da o. Şimdi ölmüş gitmiş rahmetli bir dede varmış. Ölüp gittikten sonra ona dua ediyorsunuz. O cinlere de insanlara da şifa oluyormuş. Onu okuyup çağırdığınız zaman o sizin hangi hastalığınız olursa olsun şifa oluyormuş.
Tekrar söylüyorum dostlar. Ben size bir şey söylemiyorum. Siz kendiniz okuyun, anlayın ve yaşayın. Var mı yok mu polemiğinden önce var diyenler bana yollasınlar. Bir de şöyle bir şey söyleyenler var. Var ama karışmıyor. Var, karışmıyor. Bu da güzel. Karışmıyorsa, sen de ona karışmıyorsan, var ya da yok. Senin için ne fark eder? Basit değil mi? Şimdi adam diyor ki cinler vardır, haktır, inanıyorum. Ama onlar bize karışamazlar. Biz de onlara karışamayız. Tamam. Bak ne güzel anlaştık. Bizim onlarla işimiz yok. Onların bizimle işi yok. Biz onları göremeyiz. Onlar bizi göremez. Var var da yok. Fark ne? Bir fark var mı? Sen diyorsun ki var ama göremeyiz, karışamayız. Onların alemi farklı. Öteki de diyor yok. Yok dediği için zaten görüşemez, birbiriyle muhatap olamaz, sınırlarına giremez. Ne kadar basit değil mi? Onun için karar verin dostlar. Var, karışıyor mu? Var ama karışmıyor mu? Var ama karışmıyorsa yoktan ne farkı var? Sizin için, sizin hayatınız için, dininizi yaşamanız için. Ne kadar basit değil mi? Ve lütfen şunu da unutmayın. Kur'an'ı dinliyorlar ve yükümlüler. Cinler Kur'an'ı dinliyorlar ve yükümlüler. O zaman Kur'an'dan yükümlü olan bir varlığın anatomisinin böyle olması lazım. Kur'an bu anatomiye geldi. Kur'an elleri dirseklere kadar yıkayın der. Kur'an kadınların hayızlı halinden bahseder. Kur'an miras dağıtımını anlatır. Evlere arka kapıdan girmeyin der. Sizin cininiz zamandan mekandan münezzeh değilse, Kur'an'dan yükümlüyse, binek üzerinde salat ediyor ise, eli, ayağı yıkamak için yüzü varsa, o zaman inandığınız şeyi tekrar bir düşünün. Ama prizma şeklinde üçgen, tepesi göz, boyu bu kadar bir şeye inanıyorsanız o düşündüğünüz şey Kur'an'ı uygulayamaz. Kur'an'ı yaşayamaz. Kur'an, tekrar ediyorum, bu anatomiye geldi. Bu vücuda geldi Kur'an. Ayetlere dikkat ederseniz bu vücut içindir. Ne kadar basit değil mi? Şimdi gelelim videomuza.
Bakın vatandaş ne diyor?
Allah rızası için benim bu hastalığımın, hangi hastalığınız olursa olsun, cinler aleminden tanıdığımız bir büyüğümüz MUHSİN Mutteyir Dede adında bir zat var. Bu dostumuz Allahu Teala'nın kendisine lütfettiği bir nimetle insanların ve cinlerin şifasına vesile oluyor. Birçok vakasına da şahit olduğumuz mübarek bir zattır. Sizler de bir rahatsızlığınız, hastalığınız olduğunda kendisinden dua isteyebilirsiniz. Öncelikle ruhaniyetine 3 İhlas-ı Şerif, bir Fatiha-i Şerife okuyup MUHSİN Mutteyir dedeciğim, MUHSİN Mutteyir dedeciğim, MUHSİN Mutteyir dedeciğim,
MUHSİN Muttayir Dede uzakta olduğu için bir kere de duymuyor, 3 kere söylemeniz lazım. Google'a yazdım MUHSİN Muttayir Dede diye. Öyle biri yok. Bir MUHSİN Dede var, o kadar. MUHSİN Dede'nin de böyle bir şeyi yok. Bu söylediği isim Google'da çıkmıyor dostlar. Bilen varsa yorumlara yazabilir. Belki cinler aleminde ismi kayıtlıdır. Google'da kayıtlı değil.
Allah rızası için benim bu hastalığımın şifası için bana dua eder misiniz diye kendisinden talepte bulunursunuz. Bir de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde varid olan bir duayı da sizlere tavsiye etmek istiyorum.
Şimdi bakın dostlar. İşte zulüm burada. Bir dua icat etmişler. Kur'an'da yok. Ama içinde İhlas suresi var. Ne kadar ilginç. Allah'ın dinini nasıl tahrif ettiklerine bakın. Allah'ın dinini nasıl tahrif ediyorlar. Orijinal bir İhlas suresi adama yetmiyor, kesmiyor. İhlas suresini önüne arkasına ilave edip hadis kıvamına getiriyor ve insanlara dua olarak veriyor. Haşa Allah'ın unuttuğu MUHSİN Dede'nin keşfettiği duayı dinliyoruz.
Bismillah, u'izuke billahil ahadis samedillezî lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad min şerri ma tecidu. Duasını 7 kere hasta olan kişi kendi de okuyabilir veya hasta olan bir kişinin başında başka birisi de okuyabilir. Şifa Rabbim, hangi hastalığınız olursa
Evet. Hangi hastalığınız olursa olsun. İşte dostlar, bu video vasıtasıyla tekrar sesleniyorum. Cinlerle irtibata geçtiğine inanan, cinlerle ilgili birisini tanıyan, babamın adı Hasan, annemin adı Zeynep, 1969 doğumluyum. Adım Mahmut Elgörmüş. Şimdi cincilere bu bilgileri vermek gerekiyor. Onun için veriyorum. Verin bana yollasınlar. Ya Allah sizin belanızı versin ya da o cinciler görevini yapsınlar. Ben iman edeyim cinlerin olduğunu. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle. Dostlar buna şey diyebilirsiniz. İnancına güvenmek. Ben Rabbime güveniyorum. Beni Kur'an korur. Ben Kur'an'ı yaşamaktan başka amacım ve gayem yok.
Ve düğümlere üfleyen kadınların şerrinden de Allah'a sığınırım. Bu hurafeye inananlardan da Allah'a sığınırım. Ben Rabbime sığınırım, Rabbim beni korur. Sizin bana yollayacağınız o zavallılar kendi başlarına geleceği bilemezler. Onun için de benim başıma bir şey getiremezler. Benim velim Allah'tır. O çok iyi hesap görür ve korur. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.